Aklı başındaki her anne çocuğunun e, pa- ben mesela.
Yani
Müge Anlı'nın dünkü bölümde öyle şeyler yaşandı ki stüdyo hareketlilikten adeta deliye dönmüştü. Birol ve Melek'in kızları Ayşegül dershaneye gidiyorum dedi ve iki gün boyunca eve geri gelmedi. Kızları Birol ve Melek'i engellemişti ve telefonla hiçbir şekilde ulaşamayan ikili anne ve baba Müge Anlı'ya çıktı ve kızım Ayşegül'ü bulun dedi. Müge Anlı'nın çabaları sonucunda telefonla stüdyoya bağlanan Ayşegül'ün söyledikleri adeta herkesi şok etmişti. Özellikle babası Birol hakkında sarf ettiği sözler ve açıkladığı açıklamalar adeta gündeme damga vurmuştu. Dün Birol ve Melek kızları bulduğuna mı sevinsin yoksa attığı iftiraya mı üzülsündü? İşte durumlar böyle olunca Birol aniden fenalık geçirdi. Stüdyoda baygınlık geçiren Birol hemen Melek ve Müge Anlı'nın ekibi sayesinde tekrar kendine gelebilmişti. Ama Ayşegül'ün söyledikleri herkesin kulağına küpe olmuştu. Bugün ise Ayşegül'den açıklama vardı. Dünkü açıklamanın yalan olduğunu ve babama söylediğim sözlerden dolayı üzgün olduğunu belirten Ayşegül Selik adeta Birol ve Melek Selik çiftini derinden üzmüştü. Acaba Ayşegül geri gelecek miydi? Üniversite hazırlıkta okuyan on sekiz yaşındaki Ayşegül Selik tekrar Birol ve Melek'in yani ailesinin yanına gelebilecek miydi? İşte tüm bu soru işaretlerinin cevabı bugün Müge Anlı'nın sunduğu programdaydı.